Merhaba canlar, Drej Birol Karalı kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu kuşların yarısı, gördüğünüz bu kuşların yarısı çekilişte. Diğer yarısı da Leylek Birol kanalında çekilişte. Dolayısıyla e, her arkadaşımız elindeki her bir hesapla Leylek Birol ve Drej Birol kanallarına girerek çekiliş e, kazanma şansını ikiye katlayabilir. Herkes elindeki her hesaptan sadece bir yorum yapsın. Şansını arttırmak isteyenler birden fazla hesap açıp çekilişe katılabilirler. Ama ve lakin açtığınız hesapların e, giriş şifrelerini unutmayın. Çünkü kazandığınız hesaptan bana döneceksiniz. Kazandığınız hesaptan bana döneceksiniz. Bu videoyu seyredin, beğenin, yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazın. Burada çekilişte postalar var, e, tipler var, e, ondan sonra orik bangoları var. Var Allah var arkadaşlar. Dediğim gibi bu kuşların yarısı bu çekilişte. Drej Birol Karalı kanalında çekilişte. Diğer yarısı da Leylek Birol Karalı kanalı çekilişte. Her iki kanala da girerek, her iki kanala da abone olarak şansınızı ikiye arttırabilirsiniz. Dediğim gibi elinizdeki her hesaptan sadece bir yorum yapın. Burada toplamda on altı kuş var. sekiz tanesi bu çekilişte, bu kanalda bu çekilişte. Herkese bol şanslar. Arkadaşlar kısaca hatırlatayım. Arkadaşlar ister inanın ister inanmayın. Son zamanlarda çekilişten kimseye kuş gönderemedim. Neden biliyor musunuz? Adam ben çekilişi kazanmam diye çekilişe katılıyor. Ondan sonra ondan telefonunu istiyorum. Bugün bakıyorum, yarın bakıyorum, ondan sonraki gün bakıyorum. Aradan bir hafta geçiyor. on gün geçiyor yok. Bir ay sonra piyasaya çıkıyor. Diyor ki abi ben çekilişi kazanmışım. Ee, bana göndersene kardeşim. Burası güvercin oteli değil. Çekilişe katılıyorsan akabinde hemen bana dönüş yapman, cevap yazman lazım. Dolayısıyla kümesi olmayanlar, gerçekten e, çekilişle ilgilenmeyecek olanlar, kuşa ihtiyacı olmayanlar çekilişe katılmasınlar. Arkadaşlar ya ben bu yoldan geçiyordum ya bir işte çekilişe katılayım. Öyle yapmayın arkadaşlar. Olmuyor, zor oluyor. Bakın kuşları hediye ediyoruz, yol parasını karşılıyoruz. Bize bu muameleyi yapmayın arkadaşlar. Gerçekten çekilişte ciddi olan arkadaşlar çekilişe katılsınlar. Birbirimizi üzmeyelim, birbirimizi kırmayalım. Gönderemiyorum arkadaşlar ya. Memlekette bedava kuş gönderemiyorum ya. Yol parası da bana ait, gönderemiyorum. Niye? Çünkü katılan arkadaşlar samimi değil. Samimi değil. Bana çıkmayacak diye katılıyor. Çekilişle ilgilenmiyor. Ondan sonra bir ay sonra farkına varıyor. Bana kuş diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir aya kadar burada bir aya kadar kuş beklemez. Burası güvercin oteli, emanetçi değil arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Çekilişi pazartesi günü sonuçlandırın. Bugün günlerden perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi ideal bence. Pazartesi sonuçlandırırım. Herkese bol şanslar. Herkese Allah'a emanet olsun. Lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve yorum kısmında adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri mutlaka yazın. Herkese bol şanslar. Herkese Allah'a emanet olsun.
Bir, do, bir dolu, bir kümes dolusu kuş arkadaşlar. Alın şansınızı deneyin. Herkese bol şanslar.